Okey. Güzeliz, iyiyiz. 12 öyle ya, evli çocuklu falan Demet Akalın şarkısı.
Evli mutlu çocuklu.
Yok, güzel nick önermene gerek yok. Nickim zaten güzel ya Unilever. Hoş geldin. Unilever ne anlama geliyor?
Asıl senin eğitim durumun ne cimcime?
Benimkisi en azından okuduğun anda anlıyorsun ne demek istediğimi. Ya beni tanıtan 3 tane sıfat işte ya. Ben öyle düşündüm. Ben öyle uygun gördüm. <laughs> Unliver.
Ben öyle uygun gördüm.
Unliver. 2 R'li. R'de baskı var herhalde. Unliver. Hoş geldin Unliver. Unliver ne demek bu arada? Unliver yani karaciğer dışı. Karaciğer olmayan. Değil mi? O anlama geliyor. Direkt çevireceksek. Ciğersiz herhalde. Aynen, ciğersiz de olur. O zaman liverless yapması gerekiyor. Liverless. Yani ciğeri olmayan, ciğersiz. Unliver sanki ciğer söken de olabilir. Teşekkür ederim tatlı güzel insan. Hoş buldum. Negatif bir giriş yapmama rağmen pozitif karşıladın. Sana buradan nickimin anlamını Latinceden... Aa, ne demek? Sonu olmayan hayat. Bu arada ismini paylaşmak istersen sevinirim.
İsmini söyle bana, ismini.
Yani ismen hitap etmeyi seviyorum takipçilerime. Ben Hakan bu arada. Agah ismim. Aa, Agah. Tanıdığım ikinci Agah'sın bu arada hayatımda. Teşekkürler takipçim. Sağ olasın Agah'cığım. Yaş kaç bir de?
Adam bu obanın bizim Hakan'ımız ya. Biraz saygı göstersen ne olur birazcık.
İnsan gösteriyor gösteriyor. Ya öyle girişleri ben seviyorum ya. Takip edilesi bir. Eyvallah, teşekkür ederim. Yaş 28. Kardeşim sayılırsın. Ben de 41 yaşındayım Agah'cığım. Hoş geldin. Hemen sana bir açılış konuşması yapayım o zaman.
Otur bir anlatayım.
Muhabbeti can, keyifli. Oyun oynarken bol bol RP yaptığımız kanalıma hoş geldin. Evli çocuklu oyuncu işte. Evliyim. 2 tane çocuğum var ve oyuncuyum yani. Kendim bildim bileli oyun oynuyorum. Genelde yayın planım belli değil Agah'cığım. Genelde şöyle yayın başlarında ve sonlarında şöyle şeyler paylaşıyorum. Takip edersen böyle günlük akışlarımı falan paylaşıyorum. Haftalık yayın akışlarımı paylaşıyorum. Olabildiğince uymaya çalışıyorum yayın akışlarına. Onun dışında genelde post apokaliptik oyunlar oynuyoruz kanalda. Fallout aşkıyla nam salmış bir adamım ben. Eyvallah ya, teşekkür ederim. Güzel bir şey oldu. Compliment oldu. Bekar, mutsuz, çocuksuz. <laughs> Mutsuz deme ya Agah. Mutsuz deme ya. Nasıl düşünürsen öyle olsun. Ama mutsuz deme kendine. Bekar o senlik bir durum değil. Karşına doğru kişi çıkıncaya kadar bekarsındır yani. O belki daha çıkmamıştır. Belki 23'te 26'da çıkacak. Belki 36'da çıkacak. Çocuksuz da tamamen birinci etmenle yani bekar olmanla alakalı. Yani çok kolay evli, mutlu, çocukluya döndürürsün. Mutlu kalmaya çalışalım diyelim. Pozitif ve mutlu kalmaya çalışalım. Ateşin başında oturalım bir. Otur agam. Agam oturdu. Ben de oturdum. Ateşin başında ısınalım. Şu an çok fena Skyrim gibi durdu. Allah şu an güzel durdu. Oturduk kamp ateşinde. Muhabbet ediyoruz şu an. <laughs> Ben biraz anti-humanist biriyim ama sana eyvallah ya Agah. Gel yayınlara gel. Dediğim gibi yayın akışı düzensiz ama şu aralar muhabbete gel ya, biz muhabbetteyiz böyle. Oturuyoruz oyunda, arkada güzel müzik çaldığı zaman, ateş başı olduğu zaman duruyorum ben böyle. Muhabbet ediyorum chatimle. Çok iyi. Muhabbet edecek adam lazım bize.